Hükümetler, belediyeler rantsal bir şekilde rant transferini nasıl yapacağını bilemediklerinden veya bini kontrol edilemeyen kişilere gitmesin diye rant olan inşaatlar ve ihaleler, dönüşümler, bunları bir türlü kontrollü bir şekilde yürütüyorlar. Yavaş yavaş gidiyorlar. Halbuki mahalle bazında, ilçe bazında, şehir bazında kentsel dönüşüme girmek zorundayız. Peki barınma sorunu ne olacak Rıdvan Akgün? Barınma sorunu ne olacak? Ne olacak? Söyleyelim. Atıyorum bir şehir. Orada yüz bina yıkılacak. bin daire var. İçinde beş bin kişi yaşıyor. bin tane konteyner koyarsın kardeşim. O bin konteynerde altyapısı hazırlanmış okuluyla, sosyal donatısıyla yaparsın. İnsanları alırsın, binaları yıkar yaparsın. Para ne olacak Rıdvan Akgün? Para ne olacak? O alanın düzeltilmesi, emsal artışları sübvansiye edecek. Şehri belirli bir noktaya toplayacaksın, yeni planlama yapacaksın, yeni altyapı yapacaksın. Yani kendi içinde bir dönüşüm olabilir. İzmir'de Müteahhitler Federasyonu Başkanı, daha önce Necip Nasır'dı, AK Parti İzmir Milletvekili. Ve geçen haftaya kadar da İsmail Kahraman'dı. Ve şimdi Ercan Sulak. Konuşuyoruz, diyoruz ki kentsel neredesiniz? Bizi davet etmiyorlar ki diyor. Yani müteahhitler hazır bekliyor yapmak için. Birlikler kurmuşlar, güç birliği oluşturmuşlar, federasyon kurmuşlar, konfederasyon kurmuşlar. E, müteahhitle oturun da anlaşın, yapsınlar, yıksınlar. Belediyeler yönetmek istiyor, bakanlık yönetmek istiyor. Yani eldeki kontrol edecek rantı dışarı vermek istemiyorlar. Böyle kentsel dönüşüm iki yüz yılda bitmez. iki yüz yıl. Bitmez yani. Bu mantıkla bitmez.